2025 yılı trafik cezaları videomuza hoş geldiniz. Seyir halinde telefon kullanmak, birinci ihlal 5000 TL, ikinci ihlal 10.000 TL, 3 ve sonrası her ihlalde 20.000 TL, artı her seferde ehliyete 30 gün el koyma. Trafikte bir aracı tehdit ederek takip etmek veya bu amaçla aracı terk edip inmenin cezası 180.000 TL. Ölümlü ya da yaralanmalı kazalarda izinsiz şekilde olay yerinden ayrılmak, 1 ila 3 yıl arası hapis. Ehliyeti olmayan kişinin motorlu taşıt kullanması 40.000 TL. Ehliyeti geri alınan sürücünün araç kullanması 200.000 TL. Ehliyeti iptal edilen sürücünün araç kullanması 200.000 TL. Aşırı ses çıkartan egzoz kullanan sürücülere 16.000 TL ceza ve araç 30 gün trafikten men edilecek. Sahte plaka veya plakayı okunmaz hale getirenlere 140.000 TL ceza artı araç 30 gün trafikten men edilecek. Aynı suçu aynı yıl içinde tekrar eden sürücüler her seferde 280.000 TL ceza ödeyecek ve araç trafikten 60 gün men edilecek. Plakasız araç kullanmanın cezası 46.000 TL 30 gün ehliyete el konulması ve araç 30 gün trafikten men edilecek. Kırmızı ışık ihlali 1. ihlal 5000 TL, 2. ihlal 10.000 TL, 3. ihlal 15.000 TL artı ehliyet 30 gün alınacak. 4. ihlal 20.000 TL artı ehliyet 60 gün alınacak. 5. ihlal 30.000 TL artı ehliyet 90 gün alınacak. 6. ihlal 80.000 TL artı ehliyet iptal edilecek. Dur ihtarına uymayarak kaçmak 200.000 TL artı ehliyete 60 gün el konulacak, araç trafikten 60 gün men edilecek. Uyuşturucu ya da alkol etkisi altında araç kullanımına 150.000 TL ceza artı ehliyet iptali artı tekrar ehliyet alabilmek için 5 yıl bekleme zorunluluğu. Geçiş üstünlüğü olanlara yol vermemek. 46.000 TL ceza ehliyete 30 gün el konulması artı araç 30 gün trafikten men edilmesi. Bu videoyu paylaş, herkes bilinçlensin. Paranız da ehliyetiniz de cebinizde kalsın. Hoşça kalın.